Kıyafete karışmak bundan sonra boşanma nedeni. Yargıtay boşanma davalarında emsal teşkil edecek bir karar daha verdi. Eşin giyim tarzına ve görüşeceği kişilere karışmak boşanma sebebi sayıldı. Peki karar sokakta nasıl yankı buldu? Birlikte izliyoruz.
Ben ne giyeceğimi, kimle görüşeceğimi bilirim.
Aa, tabii ki çok karışılıyor. Açık giyinme, mini giyinme.
Eşinin giydiği kıyafete, görüştüğü kişilere, gideceği toplantıya karıştı, yuvası yıkıldı.
Zorla güzellik olmaz.
Karşıyım o tür şeylere.
Bazı giyim tarzları var. Bunlara dikkat edilmesi önemli bir şey.
Eşler aslında birbirine saygılı olmalı. Kılık kıyafetine de saygılı olunmalı ve eşler birbirine güvenmeli.
İlginç boşanma davası İstanbul'da görüldü. Kadın eşinin kendisine sürekli karıştığını öne sürdü. Giyimine, arkadaşlarına ve gittiği yerlere müdahale ettiğini savundu.
Açık giymeme izin vermiyordu. Uzun giyiyordum. Her şeye karışırdı. Hır da giyiyorum, her şeyde giyiyorum, sormuyorum.
Aslında burada sosyal bir şiddetten bahsediyoruz. Kılık kıyafetine karışmak, bunu süreklilik haline getirip bir baskıya dönüştürmek diğer eş için haklı bir boşanma nedeni olabilir.
Onu giyme, bunu yapma. Oldu.
Peki dinledik mi?
Bazen bazen de dinlemedik tabii.
Karışmaz. O bir tane. O da bilir zaten benim nerede nasıl giyineceğimi.
Kadın kendisini kusurlu gösteren yerel mahkeme kararını Yargıtay'a taşıdı. Eşi tarafından sosyal şiddete maruz kaldığını ileri sürdü.
Çok karışmaz ama yani karışabildiği kadar karışabiliyor.
Herkesin alanı olmak zorunda olmalı. <laughs> Çok da karışılmamalı yani.
Belki de bunlar acaba eşlerine mi güvenmiyorlar ya da kendilerine mi güvenmiyorlar? Öyle bir şey var herhalde.
Aldığım nefese karışma boyutunda.
Rahatsız oluyor muyuz bundan?
Çok mutluyum. <laughs> İyi ki böyle.
Yüksek Mahkeme kadının sosyal şiddet iddiasını kabul etti, kişisel hak ve özgürlüklerin ihlal edildiğine karar verdi.
Bu şekilde süreklilik arz eden, baskı haline dönüşmüş bir hal ve tavır aldıysa, diğer eş için bu da evlilik birliğini çekilmez hale getiriyorsa haklı bir boşanma nedeni olabilir.
Kabul etmeyeceksen baştan kabul etmeyeceksin. İnsanın özgür iradesine bir müdahaledir bu yani.
Ben doğru bulmuyorum. Zaten evlenecek kişiyi de baştan öyle görerek almıştır. Sonradan karışmasının bir anlamı yok.
Kadınların daha dik durmalarını gerektiğini düşünüyorum. Yani onların da düşüncelerinin önemsenmesini istiyorum.
İki tarafın da anlayış göstermesi gerekiyor.
Yargıtay kararı emsal niteliği taşıyor. Eşlerin birbirlerinin kıyafetlerini ve arkadaşlarını eleştirirken daha dikkatli olmaları gerekiyor.